Bir sporcu düşünün ki kişiliği, sporculuk kalitesi, sergilediği performans, çevresiyle olan ilişkilerindeki farklılık, çok yönlü başarıları ve gönül verdiği kulübüne olan aşırı bağlılığı sırasında özveri kavramının sınırlarını zorluyorsa büyük sporcu kimliğini ondan daha güzel kime yakıştırılabilir ki? Biz de farkındayız. Böylesine uzun cümleye ancak sığdırabildiğimiz bir Selçuk Yula'yı, daha doğrusu futbolumuzun gerçek kralını daha başka nasıl tanımlayabilirdik?
Tehlike. Top hala Selçuk'ta, ceza alanı içerisinde. Top onların dışında ve hakem bayrağı kaldırdı. Topa geliyor. Atışını yapıyor, top ağlarda gol. Ve Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Trabzon.
1959 yılı Ankara doğumlu olan Selçuk Yula, futbolla 1971 yılında Gençler Birliği Futbol Okulu'nda tanışıyor. Oradan Şekerspor genç takımına geçen Yula'yı sonrasında Genç ve Ümit Milli takımlarında ve 2. Lig'de gol kralı olarak görüyoruz. Tabii hemen İstanbul'un büyük kulüplerinin dikkatini çekiyor. 1979 yılında Başkan Faruk Ilgaz'la o günlerde Fenerbahçe Cumhuriyeti'nin Ankara Büyükelçisi esprili lakabıyla anılan rahmetli Naci Barlas ve Enver Dölay bu transferde önemli rol oynamışlardı. 20 yaşındaki golcü sadece 5 dakika süren görüşmenin sonunda 4 taksitle ödenmek üzere 1250 liraya 2 yıllık sözleşmeye imza atıyordu. Bu imzadan sonraki 2 yıl içinde Selçuk Yula hem Fenerbahçe'nin hem de milli takımın değişmez golcüsü olmuş, iki kez de gol krallığı tacını başına takmıştı. 21 kez milli formayı giyip Fenerbahçe adına 147 lig maçında 134 gol atmış, 2 lig bir de Türkiye Kupası şampiyonluğu yaşamıştı. Asıl büyük özveriyi 1982-83 sezonu sonunda yapmıştı Selçuk Yula. 5 kupalı müthiş bir sezonun sonunda gol kralı olarak yeni sözleşme için yöneticilerle masaya oturan Selçuk, 12,5 milyon liraya imza atarken Başkan Ali Şen, Osman Denizci'yi Trabzonspor'a tam 25 milyon lira peşin paraya satmıştı. 2 gün sonra da İlyas Tüfekçi'ye 2 yıllık sözleşme için tam 25 milyon lira ödenmişti. Selçuk Yula'nın özverisi mi yoksa yönetim becerisi mi artık sizler karar verin.
7 yıllık süreçten sonra o dönemdeki yöneticiler, kulübün mali sıkıntısı var, Almanya'ya kiralık olarak gitmen gerek denilerek Selçuk Yula, Blau-Weiß Berlin'e gönderilirken Almanya'dan çantalarla gelen marklarla da Erdi ve Rıdvan Dilmen'in transferleri yapılıyordu. Almanya dönüşü Selçuk Yula'ya nedense fazla sıcak bakmayan yöneticiler nedeniyle bir yıllığına gittiği Sarıyer'de tam 4 sezon kaldı. Hatta bir maçta Fenerbahçe'ye attığı golden sonraki o ağlamaklı hali hala o günleri yaşayanların hafızalarındadır. Sarıyer'den bonservisini alıp Fenerbahçe'ye dönmek için evini satıp yaklaşık 1 milyon lira ödeyen Selçuk'a Fenerbahçe yönetimi yine sahip çıkmayınca kısa bir Galatasaray macerası yaşayıp ben Fenerbahçe'ye karşı forma giymem ısrarından sonra futbolu bırakmak zorunda kalmıştı. Sayın Aziz Yıldırım Fenerbahçe'ye başkan olduktan sonra senin ne kadar iyi bir Fenerbahçeli olduğunu biliyorum. İtibarının iadesi için futbolu Fenerbahçe formasıyla bırakmanı istiyorum diyerek Erzurumspor maçında jübilesini yapmasını sağlamıştı. Selçuk, Sine 5 kanalında da yayınlanan bu maçta sağlanan 300-400 bin lira parayı da Fenerbahçe Futbol Vakfı'na bağışlayarak son özveri golünü atmıştı.